İyi günler arkadaşlar. Bugün örnek fındık bahçesi projemin tırpandan önceki son işlemi olan üçüncü defa sürgün temizliğini yaptım. Bu zamana kadar arkadaşlar Profesör Doktor Ümit Serdar Hoca'nın tavsiyesine uyduğum için üç kere sürgün temizliği yaptım. üç kere sürgün temizliği yaptıktan sonra doğan fındıkların dalda daha iyi beslenebilmesi için ve dalda kalması için yüzde dört oranında iki kere yapraktan bor, çinko, mangan takviyesi yaptım. Tabi bunların yanında birkaç tane daha mineral var ama onların etkisinin düşük olduğunu söyledikleri için saymaya gerek duymadım. Çakıldak bahçesinde birçok kişi fındık kozalak akarı olmadığını düşünse de bahçeyi gezdiğimde fındık kozalak akarı vardı. Bunun için de bir sefer Mayıs ayının başında gülleci bulamacı attım. Bunların haricinde arkadaşlar yaptığım iki seferde gömerek azotlu gübre takviyesi yaptım. Birinci seferde bir kilo iki yüz elli gram, ikinci seferde bir kilo olmak üzere toplamda ocak başına iki kilo iki yüz elli gram şeklinde e, azot takviyesi yapmış oldum. E, bu zamana kadar bu bahçedeki dallar nasıldı? Tek tük yatmalar vardı ama bu sene e, yaptığım işlemler e, ve e, sürgün temizliğinden sonra e, fındıkların daha iri olduğunu gözlemliyorum. E, aynı şekilde yan tarafta amcamın bahçesi. Amcamın bahçesinde sadece bir kere e, sürgün temizliği yapıldı. E, onun bahçesinde gübre gömülmedi e, ve yaprak gübresi yapılmadı. Onun bahçesinde mukayese yapıldığında e, bizdeki fındıklar üçlü, dörtlü, beşli. Onun e, bahçesindeki dallarda fındıkların büyük bir çoğunluğu tekleme şeklinde. Yapılan işlemlerin etkisi var mı? Şu an için yüzde doksan şeklinde etkisinin gözlemleyebiliyoruz. Tabii e, bunların haricinde bu sene e, iş, bana e, işlem yapmam için örnek bahçe olarak ve, a, istemiştim burayı bizimkilerden. Onlar e, ilk etapta vermek istemese de sonra verdiler. E, dal kesme ve budama işlemi yapılamadı. Tabii e, bunun haricinde çakıldaklığın arası boş, yok araya meyve dikelim ta, e, mantığında işlemler yapılmıştı. üç dört tane e, gölge veren ağacı kestim, e, hurma ağaçlarını. üç tane e, ceviz ağacının dallarını kestim, budadım. Ayvanın bir kısmını kestim, erik ağacının bir kısmını kestim.
E, bahçedeki gölge veren ağaçların e, yüzde kırk oranında biraz temizliğini yaptım. Tabi daha var mı? Var. E, tabi bunları yaptıktan sonra e, bizimkiler e, bahçedeki e, farkı gözlemlemeye başladı ve o sırada e, Terme İlçe Tarım'ın e, Samsun İl Tarım tarafından teşvik olarak tekrar örnek fındık bahçesi projesi başlattı. Ben de e, bahçenin bu hale geldiğini e, onlar da gözlemlediği için Terme İlçe Tarım'a projesine vermemizi istedim. Onlar da bu şey, isteğimi kabul etti. Bu projeyi, e, bahçeyi e, Terme İlçe Tarım'a e, örnek fındık bahçesi olarak teslim edeceğim. Tabii e, bana dal kestirmiyorlardı. Muhtemelen Terme İlçe Tarım e, dal kesimi yapacak. E, ama gördüğünüz gibi e, şunu da söyleyeyim. Bu bahçe dikileli ortalama yirmi yirmi beş yıla dayandı. Gördüğünüz gibi e, dallardaki kalınlık e, yeterli azot takviyesi almasa da bayağı bir kalın e, ve çok güzel e, verimi var. Ama e, Ümit Hoca'nın dediği gibi e, uçlardan e, yüzde otuz oranında e, kesim veya e, budama yapılmadığı için, yeni sürgünler çıkmadığı için e, baskın şekilde e, fındık verimi yok. E, tabii bu sene inşallah Ümi-, e, Terme İlçe Tarım'dan Gökhan Ayar hocam buna da bir el atacaktır. Tabii bu projede e, hocamız gelip işlem yapmayacak. Gelecek bahçe sahibine şu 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 işlemler yapılacak, bu ayda bu vurulacak, şu ayda şu vurulacak şekilde tavsiyelerde bulunacak. E, verilecek e, ilaç, gübre, e, doğal mineral vesaire bunları e, bize teslim edecek. İşlemleri biz yapacağız. E, size de e, nacizane tavsiyem, e, üç kere sürgün alacaksanız aşağıda gördüğünüz gibi e, kaya tuzu çözeltisiyle de yaptım. E, ama e, şunu kendi fikrim olarak söyleyeyim. Kaya tuzu çözeltisi atmaktansa e, sürgünü temizlemek e, küçük bahçeler için çok çok daha makul. E, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sizin de nacizane fikirleriniz, tavsiyeleriniz, bana verebileceğiniz bilgiler varsa yorumlara yazarsanız sevinirim. İyi günler, iyi seyirler arkadaşlar.